Hastalananlar dağılıyor. Polis müdahale edememiş. yirmi kişi birbirine girmiş. Polis müdahale edemiyor çünkü her yer dolu. O aralar bilmem neler. Yani artık bu manzara İzmir'e yakışmıyor. Emniyet o millete zulmetmiş. Hala eski e, emniyet gibi. Yani bunlar orada daracık bir yerden millet geçmeye çalışıyor. yirmi bin kişi ezilenler bilmem ne.
Çözüm ne peki?
Yeter ya, yıkılacak.
Ne olacak?
T T Arena gibi TOKİ'ye buradan sesleniyorum. En başta Erdoğan Bayraktar'a ve Binali Yıldırım'a. Binali Yıldırım İzmir'e çok hizmetleri olmuş, çok önemli bir adamdır. Ulaştırma Bakanı, aynı zamanda İzmir Milletvekili. İzmir'e akıl almaz yatırımlar yaptı. Berbat haldeydi. Ben gitmekte utanıyordum artık. İzmir her gittiğimde geriliyor. Her gittiğimde geriliyor. bir milyon dolar olan adam İzmir'de ben zenginim diye gezmeye başladı. İzmir, İstanbul'da adamın yüzüne bakmazlar. Anlatabiliyor muyum? Seviye aşağı indi. Ve orada o Atatürk Stadı yıkılmalı. İzmir'e yakışan T T Arena'nın bir benzeri. Aynısı da olabilir. Yani proje ne kadar ucuz giderse ucuz ve kaliteli, TOKİ bunu yapmalı. Bunu Erdoğan Bayraktar yapmalı. İzmir bunu hak ediyor. Ya bu stat nedir? Millet acı çekmiş ya. Bana bugün mailler yağıyor, insanlar telefon yağıyor. Bir futbolu aç. Kaç senedir memleketin, Türkiye'nin üçüncü büyük şehrin takımı yok ya. Üçüncü büyük şehir. Köy oldu, kasaba haline geldi. Bu Atatürk Stadı yıkılmalı. Oraya yeni evrensel standartlarda, Avrupa standartlarında stat yapılmalı. Dün Allah korudu. Orada yemin ediyorum insanlar ölebilirdi. O zaman bak hepimiz konuşuyor olurduk. Ölmeden konuşmak önemlidir. Ölünce zaten herkes konuşur. Allah korusun. Bunlar olabilir. Her yer. Yani orada biri Allah korusun kalp krizi geçirse ölmüştür. Bunu yani e, doçent dostum Birol Kovancı zaman çok detaylı anlattı. E, bu o herhangi bir şey değil.
Yani facianın eşiğinden dönüldü diyebiliriz.
Facianın eşiğinden dönüldü. Bunun önlemi alınmalı. İzmir Emniyeti kendine gelmeli. Bu konuda kendini sorgulamalı. Gençlik Spor İl Müdürlüğü sorgulamalı. Atatürk Stadı ya medeni hale getirilmeli ya da yıkılmalı kardeşim. Kaç sene oldu Atatürk Stadı? otuz beş kırk senelik sene. Ve bir şey size söyleyeyim. Atatürk Stadı'nı yapan müteahhitle Ali Sami Yen'i yapan müteahhitle benim bildiğim kadarıyla aynı. Ali Sami Yen'de demir çıkmadı içinden. Yaşar Aşçıoğlu bana anlattı. Oranın yıkım ihalesini alan müteahhit, Selyumların sahibi.
Hı hı.
Dedi ki ya içinde demir yoktu. Yani Allah korudu. Atatürk Stadı da muhtemelen öyle. Çürük, çarık, dandik dündük yapılmış zamanında. Artık Türkiye bunu hak etmiyor. Kapatalım, Atatürk Stadı yıkılmalı. Yerine Türkiye'nin artık bu gücü var. İzmir'de bunu hak ediyor.
Erdoğan Bayraktar AK Parti hükümeti kararı vermeli, muhteşem bir stat yapmalı. Bunun karşılığında İzmirliler muhakkak verecektir.
Bakalım o zaman İzmir futbolu kalkınacak mı diyelim ve Beşiktaş'a geçelim.
Ya en azından ay, olimpiyatlara gideceğiz. Olimpiyatlara bu statlarla mı gideceğiz? Olimpiyatlara adayız.
Zaten o yönde bir proje var. İzmir'de o şehirlerden biri.
İzmir Atatürk stadıyla iki bin yirmi olimpiyatlara aday olursan adama bir tarafıyla gülerler. Veri konuşturma daha fazla.
Zaten İzmir'de e, ev sahipliği, e, daha doğrusu ev sahipliği İstanbul yapacak ama bir şampiyonada ev sahipliği yapacak aday şehirlerden biri. Sevgili seyirciler, Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş Kulübü ikinci Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi Beyaz T V mikrofonlarına önemli açıklamalar yaptı. Fernandez'de son durum ne ve Quaresma takımda kalacak mı, ayrılacak mı? Şimdi bu sorunun cevabını merak ediyoruz.
Beşiktaş ikinci Başkanı Ahmet Nur Çebi'den iddialı sözler.
Hedefimiz şampiyonluk.
Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş'ın alt sıralarda yer alacağı şeklinde yapılan yorumların kendilerini hırslandırdığını söyledi.
Beşiktaş'ta kamuoyunun beklentisi ilk beşe bile giremez, ilk ona bile giremez, küme düşer. Bu sizi üzüyor mu?
E, yani bence e, üzmüyor, hırslandırıyor. Böyle devam etsinler, biz daha çok hırslanıyoruz.
Hedefiniz ne bu sene Beşiktaş olarak?
Hedefimiz şampiyonluk. Neden olmasın? Oynayacağız ve alacağız.
Çebi, Fernandez için istedikleri fiyatı da açıkladı.
Liverpool'dan ciddi bir teklif geldi. Sizin de bir açıklamanız var. Fiyatımız belli. yirmi milyon euro diye.
Yanlış anlaşıldı. Pound dedim ben.
Evet.
yirmi milyon pound. Olursa düşünürüz. Yönetimle konuşuruz dedim.
Geldi mi Liverpool'dan böyle bir teklif?
Ee, ben henüz öyle bir teklif görmedim, duymadım ama Tamer Kıran Beyefendi, Ahmet Bulut Bey'le muhatap oluyorlar bu konuda. Ee, olabilir ama şu saate kadar böyle bir şey yok. Olmayacağı anlamına gelmez.
Ve gelelim Quaresma konusuna. Ahmet Nur Çebi, Quaresma'nın baba olduktan sonra olumlu anlamda değişmesini bekliyor.
Quaresma. Yeni de baba oldu. Sizin de açıklamalarınız var. İnşallah baba olması onun ahlakını da değiştirir diye.
Ahlakını demiyorum. Biraz yumuşar inşallah. Daha hayırlı, bizim için daha iyi şekilde düşünür diye söyledim. E, ahlakıyla ilgili sorun kendi ailesini ilgilendirir, babasını ilgilendirir. Bizim istediğimiz sadece kulüpte gelip görevini yapması, icraatlarını yapması. Görevinde zaman zaman eksik kaldığını hissettiğim için e, kendisinin inşallah bunları düzelterek geleceğini e, ümit ediyorum anlamında söyledim. Bekliyoruz inşallah baba olduktan sonra Beşiktaş'ın değerini anlar. E, şu andaki e, tavır ve davranışlarına biraz daha çeki düzen verirse, biraz daha e, daha iyi Beşiktaşlı olduğunu bize gösterirse, biraz profesyonelliği de az buçuk kenara bırakarak ben bu takımın oyuncusuyum, burada birlik ve beraberlik söz konusu, biz bir aileyiz diye düşünmeye başlarsa e, daha mutlu olacağız.
Beşiktaş'ın ikinci başkanı, Quaresma'nın geri dönebileceğini ima ederek açık kapı bıraktı.
Biz ona diyoruz ki buranın kuralları bu, böyle olalım diyoruz. O da olmamak konusunda ısrarcı davranıyor.
Ama Samet Aybaba çalışmak istemiyorum dedi.
Hayır, çalışmak istemeyebilir. Çalışmaması Beşiktaş'ın futbolcusu olmayacağı anlamına gelmez.
O da gitmek istemiyor.
Mustafa Bey çok zorluyorsunuz. Quaresma kalırsa bizimle beraber istediğimiz şartlar oluşursa kendisi Beşiktaş için kendini ee, vermeye hazırsa bizimle beraber olur. Bizim Quaresma ile ilgili sıkıntılarımız herkes biliyor. Bunu saklamanın bir anlamı yok. Maddi anlamda ücreti çok yüksek. Bir. İkincisi geçen sene çok fazla katkı bu kulübe vermedi. Dolayısıyla tüm bunları aşan bir Quaresma'ya kapımız her zaman açık.
Ahmet Nur Çebi'den önemli açıklamalar. Fernandez'in fiyatı bonservis bedeli yirmi milyon pound olarak açıklandı Sayın Nur Çebi tarafından.
Şimdi
Aynı zamanda Quaresma da herhalde sanki kalacak gibi hocam.
Sayın Nur Çebi'nin dediklerini seviyorum da yani gelecekte de başkan adaylarından biri ama söylediklerinin hiçbiri reel değil.
İler tutar yanı yok mu?
Dünyada hiçbir takım Fernandez'e yirmi milyon pound, bak pound diyor, hmm. daha da yüksek bir para diyor.
yirmi milyon eurodan daha fazla.
Tabii daha fazla. Böyle bir parayı vermez. Bir. İki. Ya Quaresma şunu diyor. Ben bu takımın oyuncusuyum. Ben paramdan bir lira feragat etmem. Ben A iki takımıyla, genç takımla, P A F takımla nerede gösterirseniz idmanıma çıkıyorum.
Hocam sözünü balla kesiyorum.
Sinan, bundan bir hafta önce Sinan teşhisi koymuştu Doğu.
Araya sana bir soru sorabilir miyim?
Seni destekler tabii.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Buyur kardeşim.
Teşhisidir. Melo mu daha iyi futbolcu, Fernandez mi?
Melo. Tartışmam.
Hayır, hayır, hayır bir dakika. Ee, yaratıcılık anlamında mı?
Ama aynı aynı adam da değil.
Takım takım faydası olarak olarak takım faydası oyuncu olarak.
Şöyle söyleyeyim sana.
Yani sen teknik direktörsün.
Hangisi daha değerli fiyat olarak?
Hayır, şöyle söyleyeyim sana.
İkisi yan yana hangisini alırsın?
Bence
Tartışmam bile. Fernandez alırım.
Fernandez alırsın.
Fernandez alırım. Tartışmam bile.
Hocam bak aynı alan değil. Melo Dunga tipi bir oyuncu.
Hayır. Bak sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Dunga kadar iyi değil ama Dunga ekolünün devamı.
Fernandez, dinle abi dinle. Fernandez sana maç alır.
Al hocam.
Fernandez sana kilit açar. Melo sana maç kaybetmeme konusunda yardımcı olur.
Hocam Popescu mu Sergen Yalçın mı?
Tabii ki Sergen Yalçın ya.
E böyle bir soru olmaz ki. Popescu dünyaca ünlü bir oyuncudur. Sergen bizim bizim sevdiğimiz ama Edirne dışında yok bir adamdır.
ama ikisi de aynı mevki Fernandez'le Melo.
He. Bak Fernandez de Melo da aynı mevki gözükebilir ama o farklı abi, yapmayın.
Bak bugün dünyanın en büyük takımı. Bir dakika ya. Bir dinle, bir dinle, bir dinle.
Ha.
Bugün dünyanın en önemli
Kim farklı?
Melo'su alabileceği.
dört tane takımın hocasına sorarlar. Mourinho, Barcelona hocası yeni gelen, Manchester United, Chelsea.
Fernandez defansif bir adam değil ki ya.
Kardeşim, Türkiye'den iki oyuncudan bir tanesini alacaksınız ve takımda ilk on sekize koyacaksınız. Biri Melo, biri Fernandez diye sorsalar tartışmasız bütün cevaplar Fernandez olur.
Peki hocam Fernandez bir beş numara mıdır?
Efendim?
Klasik futbol anlamında beş numaralı oyuncu mudur? Fernandez değil.
Hayır bak Melo'nun oynayabileceği optimum, bak beş numara diye bir numara, beş numara yok.
Melo beş numara.
Ön libero yani defansif, defansif orta saha
Öyle.
Ya şimdi
oyuncusunun tanımı Melo'dur.
Fer Fernandez defansif
Ama
hocam
değil.
Fernandez var ya, defansif oynar, ofansif oynar, on numara oynar.
şimdi bunlar nereden çıktı ben anlamıyorum.
Fernandez defansif, defansif bir oyuncu mu?
Orta saha Melo ile aynı hemen hemen pozisyonda biraz daha önde oynuyor.
Bana göre Fernandez daha ofansif
Ama sevgili sevgili Sinan
Bir şey anlatmak bakın.
özellikleri var.
Engin bir şey söyleyeyim.
Bence de Fernandez daha ofansif.
Ben sana futbol adamısını size sormak istiyorum.
Şimdi bir şey anlat. Bakın şimdi çok güzel söylüyorsunuz. Şimdi yirmi beş milyon euroya transfer oldu Melo.
Geldi takımına.
Fiorentina'dan Juventus'a.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Geçen sene iki buçuk milyon euroya aldı Beşiktaş Fernandez'i.
Ya.
Ben daha duymadım Fernandez'e ciddi olarak on milyon, beş milyon, on beş milyon bir teklif daha duymadım.
Ha.
Yok Fener istiyor diyor. Fenerlere soruyorum.
Ya.
Yok öyle bir şey.
Palavra.
Yani bilmem ne diyor. Yani yok yirmi milyon pound, yirmi milyon euro, yok şuraya verildi, buraya verildi.
Palavra bırakanlar ya.
Ben şimdi bir şey anlatıyorum. Şimdi çok hep söylüyoruz. Çok iyi niyetli bir Beşiktaş yönetimi var diyoruz. Geldiler. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Eriksson işinde sen engelledin.
Şimdi burada, şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ay.
Ee, Quaresma Beşiktaş'ın malı. Quaresma'nın parasını yatırmak zorundasın. A ikide de idmana çıkarsan her türlü. İndirim yapmıyorsa kullan. Geçen sene yapmış olduğu bir takım davranışlar varmış da takıma faydasız falan filan. Ya şimdi senin elindeki malzemeden şimdi bir gerçek var. Şimdi bu bir Galatasaray takımıysa Quaresma'yı koy kenara. Çünkü niye? Hamit var dersin. Orada Abramat var dersin. Falan filan dersin. Quaresma'yı yüzüne bakmıyorum dersin. Ama şimdi senin Beşiktaş takımına baktığın zaman Quaresma bu takımın önemli ateşleyici oyuncusu olur. Bir, parasını ödeyeceksin. Kullan. Antrenmanlarına çıkar. Yine söylüyorum. Sezon başı kampına bütün yabancıları getireceğiz. Simao'yu ben nereye gidersem görüyorum. Nişantaşı'na gidiyorum, yolda karşılaşıyorum. İstinye'ye gidiyorum. Hep Simao'yu her yerde görüyorum. Her yerde oturuyor.
Geziyor tozuyor.
Tamam, aynı her yerde dolaşıyor. Çünkü niye? Ben diyor vecibelerimi yerime getiriyorum diyor. Antrenmanlarıma katılıyorum diyor. Paramı alacağım. Ya kardeşim şimdi orada bakıyorsun.
Gerisi gezerim tozarım.
Bir tane Oğuzhan diye bir oyuncu var. İyi oyuncu, teknik. Şimdi en iyi transfer olarak. Bir tane Olcay Şahan var. Milli Piyango'dan para çıktı. bir milyon euro.
Nedir o olay? Onu gitmeden konuştuyduk.
Çok yüksek rakam. Büyük para. Çok yüksek rakam. Yani Milli Piyango.
Hak ediyor mu?
Bilmiyorum, bakacağız. Çok yüksek. Yani bir milyon euro ne demek biliyor musun oyun için? dörtte dört senede mukavele. Bunlar yüksek rakamlar. E sen şimdi bu oyuncunun parasını ödeyeceksin. Yani Quaresma ne olursa olsun bir markadır. Ölüsü de. Yok işte futbolcu arkadaşları sevmiyor mu? Yok böyle bir şey. Antrenörü de futbolcu arkadaşları, futbolcuların sevmediği çok antrenör, antrenörler var. Ha, o zaman futbolcular sevmiyorlar diye antrenörü gönderecek misin? Yok. Şimdi Quaresma ile oturursun. Daha profesyonelce konuşursun. Bir şeyleri anlatırsın. Parasında indirim yapmıyorsa top oynamasını sağlayacak bütün ortamı oluşturman. E şimdi sen bunun parasını ödeyeceksin. Simao'nun parasını ödeyeceksin. Oynatmıyorsun, köreltiyorsun. Duruyorlar. E bari bu sezon faydalan. Bu sezon faydalan. En azından kullanmaya çalış.
Katılıyorum.
Sana Quaresma, ben Ahmet Nur Çebi Beyefendi'yi seviyorum.
İstifade etmeye çalış.
Çok iyi niyetli. Cebinden de çok paralar da veriyor. Ama katılmıyorum. Quaresma'nın ölüsü şu Beşiktaş takımında oynar ve en iyi oyuncu olur.
İş yapar.
Sinan, işin kötüsü şu.
En iyi oyuncu olur.
Yavaş yavaş Çebi'nin, Sayın Çebi'nin konuşmaları yavaş yavaş yolunu yaptığım ben hissettim.
Ben geçen hafta söyledim biliyorsun.
Şimdi, şimdi bak bu yolunu yapıyorsan, burada bir dakika ya, affediyorsan kendine, bu Quaresma'nın Hazırlık kampını geçirmemesi Quaresma'yı bir iki ay geriye atar bir.
Affedecekler. Aynen.
E, ama ben Samet Aybaba'ya sorarım. İnsan bir defa ölür.
Söyledik hocam onlara da.
Beşiktaş'a geldim diye her türlü tavizi vermek zorunda değilsin. Benim Quaresma ile şununla bununla işim olmaz artık. Bitti, bir daha Beşiktaş forması giymeyecek diyen Samet Aybaba. Bunu yap, giymeyecek diyen Fikret Orman.
Tükürdü diye alacak mı yani?
Ne değişti de Quaresma? Ben size çok seveyim. Gönderemediniz. Elinizde patladı. Adam vecibelerini yerine getirdi. Kaçmadı. üç buçuk milyon euro alayım. Bir sene burada sürüneyim dedi. Siz de mecbur kaldınız oynatmaya. Dedirtmeyin beni.
Hocam öyle oluyor.
Ama iş oraya doğru gidiyor.
Bak şimdi bir futbolcuyu oynatmayı da satmayı da kazanmanın yolları vardır. Bu yöneticilik. Bu yöneticilik farklı bir iştir. Şimdi çağırırsın futbolcuyu, menajerini de çağırırsın yanında. Dersin ki kardeşim oynamak istiyor musun? Evet, o zaman adam gibi oyna. Ve o aynı zamanda dersin ki ya burada mutsuzsan kardeşim oyna, seni seneye seneye bitiyor.
Hı hı.
Bitiyor değil mi bu kavalesi bitiyor seneye.
Bitiyor. Sezon sonunda bitiyor.
Serbest kalırsın. Hem seneye daha yüksek para, iyi bir yere git. Gel senin burası pazar oluşturalım. Hem sen de Beşiktaş'a faydalı ol. Yani Beşiktaş kulübü bir milyon euro ile bu saatten sonra batmaz. Bir futbolcu eksik alır Rasim. Bak bir futbolcu eksik alır.
Doğru. Doğru.
Yani üç buçuk milyon alan, şimdi bakın düz mantık. üç buçuk milyon euro alan Quaresma'ya iki buçuk milyon versen ne olur?
Çok haklısın ben.
Vermezsen kabul mü etmedi? üç buçuğa ver. Bir tane eksik al.
Bir de Q yedi marka ya. Tamam bir sürü problem olabilir ama.
Bakın bir tane eksik al. Bir tane eksik oyuncu al. Bütçeden düşür. Bir tane eksik al. Alma Olcay'ı, alma bilmem neyi veya başkasını sat. Neyse bir tane Fabian Yersiz verdin. Şimdi ve bir de Holosko var. Bunda parasını unuttum. Kanat oyuncusu harcam diyorsun.
Holosko var tabii.
Holosko'yu da aynı şekilde yapıyorsun. Yani üç tane elinde değerli oyuncu var. üç tanesinin de parasını yatıracaksın.
Doğru.
Ve dolayısıyla bunlardan faydalanamıyorsun. Ve takımına bakıyorsun.
Sonra Sinan yine bir çelişki var.
Şimdi bugün bizim Mustafa, pardon hocam.
Evet.
Mustafa soru soruyor. Şimdi benim yüreğim acıdı. Beşiktaş ilk beşe girer mi, ona girer mi, küme mi düşer mi? Hayır. Beşiktaş hiç belli olmaz. Çok övdüğümüz o Galatasaray'ı İnönü'de ikinci hafta yenebilir de. Bu futboldur. Bu futbolda her şey mevcuttur.
Tabii.
Olabilir. Galatasaray sekiz tane pozisyona girer.
Ama uzun vadeli götürebilir mi?
Tabii.
Şampiyonluğa kadar götüremez.
Hayır, çok zor. Galatasaray sekiz tane pozisyona girer.
Götüremez. Tabii gider atar.
Atamaz. Beşiktaş bir tane atar. İş biter. Yenebilir de Beşiktaş. Ama burada sen elindeki malzemeyi malzemeyi var kullan.
Ama şampiyonluk getirmez.
bir milyon euro o indirim yapmış, o bilmem ne yapmış, Beşiktaş'ı batırmaz. Yapmıyorsa devam ettir ama faydalan. Bir Quaresma, disiplinli bir Quaresma, onu doğru oynatacağına inandığım için Samet Aybaba o Quaresma iş yapar. Ama bu Beşiktaş takımına baktığın zaman, şimdi Kartal maçında bakıyorum. Bir de Samet abi bu yönde eleştirmek istiyorum. Artık on birini belirle. Bir on birini belirle. İki hafta sonra lig başlıyor ve bu on birinde iki tane üç tane maç yap arka arkaya. Daha on bir belli değil. Yani kafanda, yani kafanda belli olabilir.
Devre devre oynatıyor.